Arkadaşlar merhaba. Size bugün Sony Discman tanıtacağım. Bu Sony Discman'imiz gri renk, siyah renk, iki renkten oluşuyor. Bu cihazımız eski üretim bir cihaz. Eski üretim dediğime bakmayın. Yani 4 adet kalem pille çalışan değil, ancak 2 adet kalem pille çalışan model. Cihazımızı kısaca tanıtmak gerekirse cihazımızın üretim yeri şu şekilde gösteriyorum. Made in Malaysia yine. Model numarası D-E301 modeli. Bu cihazımız 2 adet kalem pil ile çalışıyor. Şu şekilde gösteriyorum. Cihazımızın şu şekilde arkasında göstereyim. Girişini var burada. DC 4.5 volt adaptörle de çalışabiliyor. Line out çıkışı nedir, ne işe yarar diye sorarsanız bakın şurada da bir çıkış daha var. Bu kulaklık çıkışıdır. Kulaklık simgesi var. Bu çıkış ise line out. Bu kulaklık çıkışı değildir. Bunu amfi, speaker, müzik seti, araba teybi gibi cihazlara bağlayabilmek için kullanırız. Nedeni ise şudur. Buradan sabit ses çıkar. Sesi ne kadar da açsanız kapatsanız buradaki ses çıkışı sabittir. Bunu size belirteyim. Bu cihazımızın diğer özelliklerine gelirsek şöyle altında bir düğme var. Norm limit yazar. Bu AVLS özelliği. Yani Auto Volume Limiter System. Yani bu sesi sabitler. Yani belli bir yüksekliğe çıkartmanıza izin vermez. Buna da AVLS özelliği denir. Devam edeyim. Bakın şurada bir tane düğmesi var. Bu dijital megabass düğmesi. Buradan sesi güçlü ses ve düşük ses şeklinde, yani baslı ses, bassız ses şeklinde dinlemenizi sağlar. Bu hold tuşu birçok cihazımızda var zaten. Bazen de çok nadir olmayabiliyor. Bu hold tuşu ise şu düğmelerin tamamını kilitler. Yani bassanız da ekranda sadece hold yazısını görürsünüz. Cihazımız 10 saniye ESP özelliğine sahip. 1 bit DAC, yani 1 bit kendi hafızası var demektir. Bunu size belirteyim. Ekranda batarya, şarkı sayısı, saniye, dakika bunları gösterir. Bilginiz olsun. Ekstradan ESP tuşuna bastığınızda, yani sarsıntı koruma devreye girdiği zaman ekranda ESP yazısı da yazar. Play mode'de şekiller çıkar. Bunu size belirteyim. Bu cihazımızın şöyle içini açtığımda size içinde göstereyim. Şurada bir düğme daha var. Bu düğme nedir? Resume off on, yani resume off'a getirirsek şarkı dinlediğimiz CD pil bittiğinde veya bu tarz durumlarda play'e bastığımızda şarkı kaldığı yerden devam etmez. Ama bunu on'a getirirsek şarkı kaldığı yerden, kaldığı sayıdan devam eder. Bu düğme bunun içindir. Bir nevi hafıza düğmesi diyebiliriz. Bu cihazımızın kutu içeriğine gelirsek size onu da söyleyeyim. Nelerle geliyor? Cihazımız kutu içerisinden bir adet cihaz, kendi gördüğünüz cihaz çıkıyor. Yanında bir adet kumanda kablosu çıkıyor. Yani cihazı normal kablolu kumandadan kontrol etmenizi sağlayan bir aparat çıkıyor.
Bir adet kulaklık çıkıyor. 2 adet kalem pil çıkıyor. Bir adet adaptör çıkıyor ve kullanım kitapçıkları çıkıyor. Bu cihazı distribütör getirmedi. O dönemde ithal firmalar getirdi bu cihazı. Bunu da belirtmek isterim. Cihazımız VCD MP3 okumuyor. O dönemde sadece audio CD özelliği ile üretilmiş bir cihaz. Döneminin kaliteli cihazlarındandır. Bilginiz olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.